Eski milli futbolcu Arda Turan, Muğla'nın Marmaris ilçesinde depremzede çocuklarla gösteri maçına çıktı. Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen bölgelerden gelen çocuklar için Marmaris Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü yaşananların etkisini azaltmak için etkinlik düzenledi. Etkinlik kapsamında depremzede çocuklarla Marmarisli çocuklar, eski futbolcu Arda Turan'ın da forma giydiği bir gösteri maçı yaptı. Turan, depremzede ve Marmarisli çocuklar tarafından sevgi gösterileri ve tezahüratlarla karşılandı. Türk bayraklı, kırmızı ve beyaz formalı iki takımın karşılaşmasında Arda Turan iki ekipte de oynadı. Karşılaşmayı izleyenler maçın bitiş düdüğünün ardından deprem bölgesine gönderilmek üzere sahaya oyuncak attı. Müsabaka sonrası Arda Turan çocuklarla tek tek fotoğraf çektirdi. Turan kendisine gösterilen ilgi nedeniyle çim sahadan bir saat sonra ayrılabildi. Turan gazetecilere Türk halkına başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerini iletti. Çocukların yüzlerinin gülmesiyle kendisinin de mutlu olduğunu belirten Arda Turan şunları söyledi.
Çocuklarımız için sağ olsun Marmaris'te olan dostlarımız e, buradaki depremzede kardeşlerimize ilgili bir organizasyon yapmışlar. Biz de seve seve geldik. Onlarla biraz top oynadık. E, birazcık onların yüzlerini güldürebilsek ne mutlu bize. Biliyorsunuz yani çok ağır bir felaketten çıktık. O yüzden bunun çok uzun vadeli hep beraber yaralarını sarmaya çalışacağız. Üstümüze ne düşerse kardeşlerimiz, evlatlarımız, dostlarımız için buradayız. El- Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Allah insanımıza sabır versin. Ee, buradan tek söylemek istediğim şey asla durmamamız lazım. Ee, yardımları, e, ihtiyaç listelerini azaltmamamız lazım. Sonuna kadar bu mücadeleye devam etmemiz lazım. Ha, neresi olursa, ya hangi hangi yardım kuruluşu olursa olsun, iyilikten iyilikten hiçbir zaman zarar gelmez. Herkes iyi niyetle iyi bir şeyler yapmayı yapmak istediğini düşünüyorum. O yüzden birbirimize düşmeden ne yapabiliyorsak en güzelini yapalım. Kardeşlerimiz bugün beni çok duygulandırdılar. Ee, inşallah gelecekte ülkelerinde için çok değerli, kıymetli insanlar olacaklar. Bugün onlara bir nebze bir şey katabilirsek çok mutlu, çok mutlu olurum.